Evet gençler, üçüncü sorumuzda diyor ki iki doğal sayının en büyük ortak böleni ve en küçük ortak katı aşağıdaki gibi gösterilmiş. Dikkat etmeniz gereken yerler neler? Bakın iki tane yuvarlak EBOB demek, iki tane üçgenin kesiştiği noktada EKOK demek. Şimdi gençler şekle baktığınızda bakın şurada iki tane yuvarlak olduğunu görüyorsunuz. Yani altmış ve yetmiş iki sayısının EBOB'unu bulacaksınız. EBOB'unu bulduğunuzda şuraya EBOB değerini yazıyorsunuz. Bunun EBOB'unu siz bulduğunuzda gençler buraya on iki bulacaksınız. Şimdi ne yapacaksınız? Ondan sonra bakıyorum nasıl yorum yapabilirim. Bakın gençler şurada iki tane üçgen var. Demek ki kırk ve on iki sayısının ekoku gerekiyor bana. Üçgenler ekok demekti. Şimdi kırk ve on iki sayısının ekokunu bulduğunuzda da şurayı yüz yirmi bulacaksınız gençler. Şimdi yapmam gereken ne hocam? Şimdi yapmanız gereken gençler bakın K harfine ulaşmak için şuradaki yuvarlaklardan yararlanacaksınız. yetmiş iki ve yüz yirmi sayısının yuvarlak ne demekti gençler? EBOB demekti. yetmiş iki ve yüz yirmi sayısının EBOB'unu bulacaksınız. yetmiş iki ve yüz yirmi sayısının EBOB'u gençler bulalım. ikiye böldük. otuz altı altmış. ikiye böldük. on sekiz otuz. Şurada ortak olanlara kırmızı yıldız atıyorum. Tekrar ikiye böldüm. dokuz on beş. Bu da ortak böldü. Sonra ikiye bölünen kalmadığı için üçe geçiyorum. üçe böldüm. üç beş. Bu da böldü. Şimdi ikisi de farklı sayı olduğundan artık ortak bölenler çıkmayacak. Yani iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç sizin cevabınız olacak gençler. Hepsini çarptığınız cevabınız yirmi dört oluyor. D şıkkında.